Sebebi kimilerine göre gündem değiştirme çabası, kimilerine göre bazı odakların siyasi zemini fırsat bilerek harekete geçmesi. Ancak günlerdir şiddeti sürekli artan bir hilafet tartışması var. Hükümete yakın isimlerin, din adamlarının ara sıra dile getirdiği, en sonda İsrail karşıtı eylemlerde protestocuların tevhid bayrağıyla istediği öne sürülen halifelik tartışması tarihçilerin de dikkatini çekti. Sinan Meydan Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün saltanat ve hilafetle ilgili sözlerini paylaştı. Efendiler, açık ve kesin söylemeliyim ki, Müslümanları hala bir halife korkuluğu ile uğraştırıp aldatmak gayretinde bulunanlar, yalnız ve ancak Müslümanların ve özellikle Türkiye'nin düşmanlarıdır. Böyle bir oyuna kapılıp hayal kurmak da ancak ve ancak cahillik ve gaflet eseri olabilir. bin dokuz yüz yirmi yedi. Görülüyordu ki boş bir istek ve heves için, bir vehim ve hayal için Türk halkını mahvetmek istiyorlardı. Hilafet ve halifeye görev ve yetki vermek düşüncesinin temelinde yatan esas bundan ibaretti. bin dokuz yüz yirmi yedi. Türk milletinin başında bela olduğu yüzyıllardan beri kanıtlanmış olan hilafetin kaldırılmasıyla Türk Cumhuriyeti, tarihin akışında layık olduğu temiz ve kuvvetli saygınlık düzeyini hakkıyla elde etti. Cumhuriyet Halk Partisi, Türk bağımsızlığı gibi Türk Cumhuriyeti'ni de hilafetten ve her türlü ortaklık ve karışmalardan uzak, sağlam ve güvenli şekilde sonsuza değin korumaya vücudunu adamayı vatanın birinci derecede varlık sebebi saymaktadır. bin dokuz yüz yirmi yedi. Unvanı halife olsun, ne olursa olsun hiç kimse bu milletin yazgısında ortaklık sahibi olamaz. Millet buna kesinlikle izin veremez. Bunu teklif edecek hiçbir milletvekili bulunamaz. bin dokuz yüz yirmi yedi. Milli egemenlik ilkesi, hilafetsiz Türk Cumhuriyeti ile en sağlam şekline ulaştırıldı. bin dokuz yüz yirmi yedi. Açık ve kesin söylemeliyim ki, İslam topluluğunu bir halife ürkütücü hayaliyle hala uğraştırmak ve aldatmak çabasında bulunanlar, yalnız ve ancak İslam topluluğunun ve özellikle Türkiye'nin düşmanlarıdır. Böyle bir oyuna hayalini bağlamak da ancak ve ancak bilgisizlik ve dalgınlık eseri olabilir. bin dokuz yüz yirmi yedi. Hilafet milletimize baş belasıdır. Hilafet hiçbir şey kazandırmamıştır. Birçok musibetler getirmiştir. bin dokuz yüz yirmi üç. Tarihimizin en mesut devresi, hükümdarlarımızın halife olmadıkları zamandır. bin dokuz yüz yirmi üç. Hilafet, geçmişin bir rüyası olup zamanımızda gereği yoktu. bin dokuz yüz yirmi dört.
Halife ve halife makamının dinen, siyaseten varlığının hiçbir mana ve hikmeti yoktur. Türkiye Cumhuriyeti safsatalarla varlığını, istiklalini tehlikeye koyamaz. bin dokuz yüz yirmi dört. İngilizler esaret altında bulundurdukları İslam alemine karşı baskısını kolayca sürdürebilmek için kıymetli bir bir araca muhtaçtır. İngilizlerin gözünde bu değerli araç, hilafet makamına oturtacakları kişidir. bin dokuz yüz yirmi bir. İstanbul'da saltanatlarının, zevk ve eğlenceye düşkünlüklerinin, çıkarlarının devam ettirilmesini, düşmanların anavatanımızı istila etmek emellerine uydurmakta, onlarla işbirliği yapmakta, düşman devletlerin her isteğine boyun eğmekte asla tereddüt göstermeyen, vicdanları sızlamayan, milletimizin özgür ve bağımsız yaşama kararını kırma için haince girişimlerden çekinmeyen sultan ve halifenin artık bu vatanda asla yeri yoktur ve olamaz. bin dokuz yüz yirmi beş.